Şimdi Siyonist İsrail bütün dünyanın gözü önünde bir katliam uyguluyor. Birleşmiş Milletler yetersiz. Amerika Birleşik Devletleri destekliyor. Avrupa sessiz. Bütün hümanist değerler, demokratik değerler, insan hakları değerler gibi kavramların hepsinin içi boş. Bugün Filistin'de 169 gazeteci şehit edildi. Siyonist rejimin ilk hedefi gazeteciler. Neden? Çünkü kimse duymasın, kimse görmesin, kimse işitmesin istiyorlar. Böyle bir çaba içerisindeler. Zaten uluslararası basın suskun. Neden derseniz, reklam piyasası Siyonist Yahudilerin elinde. Karartma uyguluyorlar. Dünyayı yöneten devlet başkanları Yahudi lobilerinden çekiniyorlar. Bizler Yahudi düşmanı değiliz. Bizler Siyonizm düşmanıyız. Yahudilere de İkinci Dünya Savaşı'nda katliam yapıldığı zaman biz karşı çıktık. Yine İspanya'da Yahudiler katlediliyordu. Osmanlı Yahudileri ağırladı, misafir etti. Bizim dinle, mezheple, ırkla sorunumuz olmaz. Biz Hazreti İnsan demişiz. İnsan olan her yerde saygı vardır. Ancak Siyonist rejimde bu yoktur. Siyonist rejimin bildiği tek şey vahşettir. Nitekim Siyonist rejimin Milli Savunma Bakanı Filistin'deki Müslümanlara insansı hayvan diyorlar. Bunlar insanları hayvan olarak gören bir varlıklar. Bu Siyonist rejim Batı tarafından maalesef destekleniyor, sesi çıkmıyor. Türkiye bu konuda adımlar atmaya çalışıyor. Kendi çapında. Bu gayreti takdir ediyoruz. Ancak Mısır nerede? Suudi Arabistan nerede? İslam dünyası nerede? Onlar da mı Yahudi Siyonizmin peşine takıldılar? Halklar bunu kabul etmiyor. Halkların vicdanında mahkum oldular. Bizler Anadolu Yayıncılar Federasyonu olarak Filistinlerin sesi olmaya çalışıyoruz. 500 gazeteci Filistin'deki katliama dur dediye bir çalışma yaptık. Yine İstanbul'da Anadolu Yayıncılar Federasyonu olarak 24 saat Filistinli gazeteciler için nöbet tuttuk. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yeterli mi? Elbette değil. Bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle, elinizde olmasa dilinizle, dilinizde olmasa da kalbinizde buğz edin hadis-i şerifi gereğince elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ancak katliam hala devam ediyor. Biz medya mensupları bunu duyuralım. Filistin'deki gazetecilere ses olalım. Biz ses olmaya devam edeceğiz.